Kırık dişlerin tedavisi estetik olarak mümkün. Estetik dolgularla kırık hattının hiçbir şekilde belli olmadığı, yani çok kırık hattı eğer ki köke kadar gitmiyorsa, bize destek alınabilecek bir doku bırakmışsa burada kırık hattının üstüne dolguyla tedavi edilebilir. Tabii bazen kırık hattı kemiğin altına kadar giden durumlarda olabiliyor. Orada bizim önemli olan enfeksiyon kapmadan hastamız bu dişi kurtarabilmek. Özel ön bölge dişleri için geçerli olan post uygulaması yapabiliyoruz bunun içine. İçini beyazlatıp, yani lazerle beyazlatmanın dışında iç bölgesinde beyazlatıyoruz kanal tedavisinden sonra ve üstüne gerekli estetik tedavi yapabiliyoruz. İşte burada önemli olan kırığın nereden olduğu, nasıl olduğu ve ne büyüklükte olduğu önemli. Biz bunu kırığın hattına, boyutuna göre tamamen tedavi etmemiz mümkün. Dışarıdan bakan herhangi birinin anlama ihtimali bu kırık hattını olmuyor. Çünkü artık bunu yapıştıran sistemler de çok özel sistemler ve tedavisi oldukça kolay artık günümüzde.